Afette traktörü yanan kardeşlerimize traktörlerini dağıtacağız.
Manavgat'ta yangında traktörleri zarar gören ailelere on altı yeni traktör dağıtıldı. Törende konuşan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Antalya'da toplam yirmi beş traktör yandı. Yaraların sarılması için ne yapılması gerekiyorsa gözden geçireceğiz. Ankara'da da birkaç gün önce bundan sonra yaşanacak afetlere nasıl daha iyi hazırlanabiliriz bunu değerlendirdik. Birçok ülkeye göre biz afetle mücadelede daha iyiyiz ama bunu da yetersiz görüyoruz dedi.
Evet, birçok ülkeye göre İbrahim Bey'in de söylediği gibi Amerika'da yangın halen devam ediyor. Avustralya'da aylarca devam etti. Avrupa'da da görüyoruz. Birçok ülkeye göre biz afetle mücadelede çok iyiyiz. Ama bunu da yetersiz görüyoruz. Çünkü görülmemiş afetleri yaşadık, yaşayabiliriz. Ama biz bunlara elimizden geldiği kadar hazırlıklı olmamız lazım.
Tarihin en büyük yangınından sonra evleri, eşyaları, araçları yanan, hayvanları telef olan vatandaşların yaraları sarılmaya devam ediliyor. Cumhurbaşkanlığı ile Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından yangın afetinden zarar gören çiftçilere traktör bağışı çağrısı yapılmasının ardından yangında traktörleri zarar gören on altı aileye yeni traktörleri teslim edildi.
Yani ne diyeyim yani şu kötü günde biz e,
Manavgat Gençlik Merkezi'nde düzenlenen araçların teslim törenine Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Antalya Valisi Ersin Yazıcı, AK Parti Antalya Milletvekilleri İbrahim Aydın, Tuğba Vural Çokal, Albayrak Grubu şirketlerinden TÜMOSAN'ın Genel Müdürü Halim Tosun'la kamu kurum ve kuruluşlarının temsilcileri katıldı. Törende konuşan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Antalya'da, Muğla'da değişik bölgelerde büyük yangınlar oldu. Manavgat'ta yangın on bir gün sürdü. Günlük hayatımızda ihtiyacımız olan birçok şey yandı. Yaraların sarılması için ne yapılması gerekiyorsa gözden geçireceğiz dedi.
Manavgat'ta yangın yaklaşık on bir gün sürdü. on bir gün burada yangını yaşadık. Kontrol altına almak için birlikte çalıştık. Evlerimiz yandı, eşyalarımız yandı. Tarım alanlarımız, hayvanlarımız, ahırlarımız, traktörlerimiz, araçlarımız. Yani bizi günlük hayatımızda ihtiyacımız olan birçok şey yandı. Diğer bölgelerde de.
Traktör dağıtımının kendisi için çok anlamlı olduğunu belirten Bakan Çavuşoğlu, ben de bir çiftçi çocuğuyum. Çocukluğumda babamın çiftliğinde çok çalıştım. Araç sürmesini traktörde öğrendim. TÜMOSAN ve Türk Traktör'e teşekkür ediyoruz açıklamasını yaptı.
Çocukluğumuzda babamın çiftliğinde çok çalıştık. Yani altı yedi yaşında başladık ve üniversite yıllarında bile yaz tatillerinde gelir çalışırdık.
Araç sürmesini traktörde öğrendim. İlk defa aracı, araç sürmeyi traktörde öğrendim.
Antalya Valisi Ersin Yazıcı ise bir buçuk ay önce Kalemler'in dört buçuk kilometre yukarısında bir yangın başladığı ihbarıyla bölgeye geldik. Ne yazık ki yangın farklı noktalarda da devam etti. Sahadaki yıkım ve tespit çalışmaları başladı. altmış bir bin hektara yakın orman alanı, on sekiz bin hektara yakın tarımsal ve köy içi olmak üzere Türkiye'nin en büyük orman yangınlarından birisini yaşadık dedi.
Kişiler oldu. Yani ölmeden
Çok kıymetli valimiz, milletvekillerimiz.
Konuşmaların ardından on altı traktör sahiplerine kura yöntemiyle teslim edildi. Bakan Çavuşoğlu teslim töreninin ardından farklı iki traktörün üzerine çıkarak ilk testi kendisi yaptı.
Yollarda çok çünkü hiç kimseye kimseye girdiği zaman
Çiftçiler de çok mutlu olduklarını belirtti.